Merhaba değerli arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle 2018 model Nissan Qashqai Tekna paket aracı inceleyip uzun süredir kullandığım Peugeot 3008'de ufak bir kıyaslamasını yapacağım. Dış tasarımı zaten standart Tekna. Nissan uzun süredir aynı tasarımı kullanıyor. Yani artık eskimiş bir tasarım, yenilenmesi gerekiyor. Muhtemelen de zaten yakın dönemde 2020'nin son dönemlerine çekiyoruz bu videoyu. Yakın dönemde tekrar yeni bir tasarımla karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Bagaj hacmi birazcık küçük. Yani dıştan başlamışken söyleyeyim. 3008'de bundan bayağı büyük. Şöyle bir açayım hatta bagajı da. Bu 401 litre kadar bagaj hacmi var. Şöyle bebek arabası var. Ben buraya daha başka, yani derinliği daha az ve yüksekliği de daha az. Peugeot 3008'de 550 litrenin üzerinde bir bagaj hacmi sunuluyor. Arka kısmına bakalım. Arka kısmında şey olarak hani diz mesafesi olarak falan çok fena değil. İyi yani hani bir C sınıfı SUV'dan beklediğiniz kadar. Yani bu sınıfın liderleriyle tabii yani hacim olarak liderleriyle mesela Tiguan falan çok daha büyük. Onlar da C sınıfı SUV olarak geliyor. Hani onlar 3008'den de büyük zaten. Bu 3008'den biraz küçük ama öyle çok hissetmiyorsunuz. Genişliği birazcık daha az. İçi de yani bir tık daha küçük. Öyle sınıf farkı gibi değil. Mesela biri C, biri B gibi değil. İkisi de C gibi de. Ama biraz daha küçük yani. Bu Tekna paket 17 inç jantlarımız var. Gördüğünüz gibi. Şöyle yine dıştan baktığımız zaman far, yani dışarıdan far olduğu için söyleyeyim. Far sensörü var. Uzun farlar otomatik yakabiliyor. Öyle bir fonksiyonu da var. Hani far sensörü de otomatik olarak farları yakıyor. Bu 3008'in aktif paketinde yoktu. Bunda var. Teknasında var yani. İşte şurada gördüğünüz gibi yağmur sensörü var. Yağmur yağdığı zaman pıt pıt silecekler çalışsın diye. Bu aynalar katlanıyor otomatik olarak ama arabayı kapattığınız zaman anahtardan kapanmıyor. Bu bir şey geldi bana. Açıkçası garip geldi. Normal şartlarda bakın ben mesela buradan bunu kilitlediğim zaman bunun da katlanmasını beklerim. 3008'de öyle. Bunda katlanmıyor. İçeriden düğme var. Ondan kapatıyorsunuz. Herhalde Japonlarda genelde böyle. Bizde başka bir Honda var. Jazz incelemesini çekmiştik. Onda da benzer şekilde. Şimdi arabanın içine geçelim ve içindeki özelliklerine şöyle bir bakalım beraber. Aracın buradaki göstergeleri tabi manuel. Ortada bir ekran var. Ekran küçük bir ekran değil. Bu çok mu önemli? Hani böyle dijital TFT ekran olmuş. Hani hayalet ekran diyorlar ya da böyle olmuş. Bence çok önemli değil. Yani analog da güzel. Problem yok. Hani kafaya takacak bir şey değil bence bu artık şu dönemde. Bununla beraber şu ortadaki ekran da gayet fonksiyonel. Şu direksiyon üzerindeki bu tuşlarla Gördüğünüz gibi ortadaki ayarları, fonksiyonu da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Direksiyon üzerinden bahsedelim yeri gelmişken. Ses açma kapama burada. Bütün yol bilgisayar özelliklerini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Müzik geçişi falan vesaire de buradan yapılıyor. Bir şey garip. Ben Bluetooth'ta sesi buna bayağı bağlayamadım, böyle uğraştım falan şurada çünkü hani radyo var, CD var, AUX var. Bluetooth yok. Hani Bluetooth sound yok. Telefona geçtiğiniz zaman telefon var ama o da şey yapıyor. Hani sadece müzik dinlemenizi sağlıyor. Bu OK ile source'u değiştiriyorsunuz. Bu OK'ye basıp source'u değiştirince çalıyor yani ondan sonra. Yani OK source'u değiştiren şey oluyor. Burada hız sabitleyicisi ve hız limitleyicisinin fonksiyonları var. Bir artısı 3008'e göre mesela bu fren yapıyor. 3008 hız sabitleyicisinde, yani aktif paketten bahsediyorum. Bayır aşağı giderken fren yapmıyor. Hızlanırsa bu fren yaparak gidiyor. Bu tekno paket olmasına rağmen hani şey olduğu için, muhtemelen yılı 2018 model son çıkan serilerden olduğu için ani acil fren sistemi, şerit takip asistanı gibi akıllı sistemler de bu araçta mevcut. Şöyle müzik sistemine ve multimedyaya gelecek olursak burada radyo, kısalım sesini. CD, AUX bunlar ayarlanabiliyor. Gayet kullanışlı. İşte geri geliyorsunuz vesaire. Buradan da şu menülerle oynayabiliyorsunuz. Harita var ama bunda SD kart takılı olması lazım. Şu SD kart takılı olmadığı için çalışmıyor. CD çalar var. 3008'de CD çalar yok. Hiç lazım olmadı ama bir artımı var. Evet. Paketler olarak bir de bu Visia en boş paketi değil. Visia'nın bir üstü Tekna paket. Aktif 3008'in giriş paketi ama giriş paketi olmasına rağmen bundan daha fazla olan özellikleri var. Biraz az olanları var. Hemen hemen kafa kafaya aktifle bu. Mesela onda hayalet ekran dediğimiz şey var. Bunda yok gibi düşünün. Onda full kocaman daha büyük bir ekran var. Bundaki birazcık daha küçük gibi. Şu klima kontrolleri çok standart. Bildiğimiz birçok arabada gördüğümüz çift taraflı, hani böyle ikisini birden de ayarlayabiliyorsunuz. Dual dediğiniz zaman hem bunu hem bunu ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Ben böyle daha çok seviyorum. 3008 ekran üzerinde dokunmalı vesaire. O şey biraz dikkat dağıtıyor. Ben 2,5 yıldır o arabayı kullanmama rağmen hala bir dikkatimi dağıtıyor. Dağıtmıyor değil yani. Burada USB girişi şu konsolun altında. Burada zaten bakın içeriden geliyor. Ben buralarda aradım. El freni var. El frenin yine bir handikapı, tamam otomatik el freni yapmışsın da arabayı stop edince bari şey yap yani, değil mi? Kendi kendine çek işte. Onu yapmıyor. İlla kendiniz buradan böyle tutup çekeceksiniz bunu. Vites topuzu klasik bildiğimiz hani 2018 model bir arabada olabilecek bir vites topuzu. Yeni böyle değişik tasarımlar var biliyorsun. Onlara benzemiyor. Veya topuzsuz tasarımlar var. Saklama gözleri olarak bakacak olursak burada bir göz var. Güzel. Burada güzel bir bardaklık var. O da gayet hoş. Arkasında şöyle ufak bir şeyler koyabileceğiniz bir yer daha var. Güzel. Buradan çift taraflı açılan bir tane kol dayama var. Böyle açıyorsunuz. Bu geliyor. Böyle böyle açıyorsunuz. Pardon. Diğerine basacağım. Şuna bastığınız zaman altı açılıyor. Burada işte gördüğünüz şu USB var.
Bu şeyini açtığımızda fena değil. Standart bir torpido, malzeme kalitesi vesaire. İçi tabii plastik, sert bir plastik. Genel malzeme kalitesi yumuşak buralarda vesaire. Ama tabii şimdi açıkçası Peugeot 3008'den inip bu araca ben bindiğim zaman şu konsol tasarımı güzel, fena değil. Yani hani kendi skalasındaki arabalara göre bakınca güzel aslında ama 3008 başka bir dünya. Yani oturma pozisyonu, direksiyon mesela onun şu ekranı vesaire burada ya. Bunda hani otobanda uzun yolda gittim. Hıza bakmak için dikkatinizi yoldan vermeniz gerekiyor. 3008'de tasarım bir tık daha güzel yapmışlar o noktada. Yani ekran sizin şurada önünüzde bir yerde duruyor ve çok kolay hızı vesaireyi daha rahat görebiliyorsunuz. O dikkatiniz dağılmıyor. Ayrıca malzeme kalitesi olarak da 3008'in iç malzemesi bu da güzel ama bundan daha iyi açıkçası. Geçtik Nissan Qashqai'nin direksiyonuna. Öncelikle aracın özelliklerinden bahsedeceğim. Yani genel olarak kullanımda hissettiğim özelliklerden bahsedeceğim. Bununla beraber aynı özelliklerin Peugeot 3008'de de nasıl olduğundan bahsedeceğim. Motorundan, yani ön taraftan geriye doğru gelecek olursak önce farlarından bahsedelim o zaman. En önde farlar var ve sensörler var. Önde bir sensör var. Bu sensör acil fren sistemi ve belki muhtemelen kameradan olsa da şeyleri okuyor. Şu yan taraftaki şeritleri vesaire okuyup böyle dıdı dıt ötüyor bu dediğim gibi Tekna paket. Farları standart halojen farlar. Aydınlatması yeterli, uzunları yeterli. Uzunları otomatik yakabiliyor. O hani yol müsaitse, karşıdan ışık gelmiyorsa vesaire karşı tarafın gözünü almayacak biçimde bunları ayarlayabiliyor. Daha sonra arabanın motoruna gelecek olursak bu araçta 1.6 130 beygir bir motor var ve 130 beygir olduğunu hissediyorsunuz açıkçası. Güzel bir motor, seri bir motor, çabuk hızlanıyor. Şimdi ben bunun 0-100'üne baktım mesela. Peugeot 3008'de çok benzer bir 0-100'ü var, 11.7 saniye mi ne, ama kesinlikle çok daha hızlı hissettiriyor. Yani ve gerçekten bence daha da hızlı. Ve CVT şanzıman da aslında bu hani yani CVT şanzımana geçmiş oldum. Bunlarda Xtronic diye bir CVT şanzıman var. Ama önceden ayarlanmış şeyi. Bu vites hani böyle elektrik süpürgesi gibi çalışmıyor. Yine bir devir düşürüyor vites attığı zaman. Tabii o spor kullanım izlenimini vermiyor ama güzel hızlanıyor araba. Yani böyle DSG şanzımanda nasıl tık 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 vites atar, çok fazla böyle vites attığını da hissetmezsiniz. Bunda da yani tabii ki aynısı değil. DSG çok daha sert ve sportif atıyor kullandığınız zaman ve çok net atıyor. Böyle devir tık diye vurur geri gelir. Bunda böyle biraz devir vız yumuşak vuruyor böyle. Diyorsunuz ki tamam bu CVT, tatlı bir geçiş var yani, ama vites geçişlerini gerçekten bence yani vites geçişi olmamasına rağmen sanal bir vites geçişi yapmışlar. Başarılı, ben beğendim bunun şanzımanını.
Bence kötü değil. Peugeot 3008'in şanzımanı da güzel biliyorsunuz. Onlarda da 6 ileri bir şanzıman var. Yeni çıkanlarda 8 ileri var. O şanzıman tam otomatik bir şanzıman. Bunun mesela onun birden 2'ye geçişi daha hissedilir. Bunda daha az. Yani çünkü dediğim gibi bunda bir aslında vites geçişi yok. CVT şanzıman daha iyi yani. Ben bunun vites geçişlerini birazcık daha sevdim. Ama sportif açıdan da 3008 daha iyi. Neticede vites attığını hissediyorsunuz biraz böyle. Bunda vurma falan olmuyor. Bu hep tatlı tatlı bir vız yapıyor ama niye yani? Keyifli şey değil. Böyle rahatsız edici bir şey yok kesinlikle. Bence güzel. Ama son hani gazı köklediğiniz zamanki vites atışları daha da basit, yani basitleşiyor diyeyim vites atışı. Hani böyle vurmuyor. 5 mesela 5'tesiniz 6'ya geçiyor, hissetmiyorsunuz onu. Yani çok hassas bir geçiş olduğu için şeylerde, CVT'lerde bilenler bilir, huni mantığı, bir tane kayış oynuyor gibi bir mantık var. Sonsuz vites var aslında baktığınız zaman. Vitesleri öyle, motor da öyle başarılı. Yani motor ve motor olarak şey olarak yani motorun çekişi olarak bence daha iyi 3008'den ve gerçekten hızlı. Yani gaza bastığınız zaman şaşırıyorsunuz. Bununla beraber bu motorun bu gücünü, yani 130 beygir hissettiğiniz ve gaza bastığınız dönemlerdeki yakıt tüketimi gerçekten bayağı artıyor. Hani yüksek süratlerde, yüksek süratten kasıt mesela 140-130'lar giderken 3008'in yakıtı bundan daha düşük. Nasıl oluyor bilmiyorum. Hani yavaş giderken çok benzer ama normal kullanım şartlarına mesela benim hani yakıta geçmiş olduk buradan da böylece. Benim kullanım tarzımda 3008'in mesela 6.4 litre yaktığı şehir içi, şehirler arası karma bir tüketimde bu araç 7 litreleri görüyor. Hani çok benzer kullanımda yakıt tüketimi daha fazla. Peki motoru öyle çok bariz aşırı mı güçlü hissettiriyor? Yani 3008'e kıyasla baktığımız zaman onun motoruna göre o 120 beygir galiba, tam emin değilim. Bir 10-12 beygir, 15 beygir fark olabilir aralarında. Hissettiriyor ama öyle hani vay be dedirtecek kadar değil. Hani evet biraz farklı. Yani işte 10 beygirlik farklı yani onu hissettiriyor. O fark var bence. Genel olarak motordan böyle. Yalıtımı fena değil. Ortalamanın üzerinde diğer SUV'larla kıyasladığımız zaman ya da ortalamalarda diyeyim şey olarak yalıtımı. 3008'in yalıtımı bundan daha iyi. Yani malzeme kalitesi de daha iyi zaten buna göre. Bunda bir şeyi tadı var. Japon'dan ziyade zaten Japonların da iç malzeme kalitesi öyle mükemmel değildir. Daha çok bunda bir Fransız, yani Fransız değil mi? Renault tadı var bu arabada. Yani bir mesela direksiyonu, gösterge paneli vesaire Japon hissiyatı olmakla beraber ama arabanın genelinde hissettiğiniz şey Renault kalitesi ve şey. Ama Renault'dan sanki birazcık daha iyi. Yani Kadjar'la kıyasladığınız zaman malzeme kalitesi daha etli, daha dolgun. Birazcık daha iyi açıkçası. Ama 3008'in daha iyi. Zaten 3008'in malzeme kalitesi segmentinde neredeyse en iyisi diyebiliriz. Yani hani Tiguan'dan bile belki de iyi bir malzeme kalitesi var 3008'in.
Ve yani iç konfor olarak baktığınız zaman da işte gösterge panelleri, oturuş, vites topuzu vesaire 3008 bir nesil ilerisinde gibi hissettiriyor bunun açıkçası. Bu hani sanki daha makyajlanıp o seviyeye gelecekmiş hissiyatı var ki öyle. Bu kasa 3008'in bir önceki kasasına neredeyse denk gelen yaşlarda. Dolayısıyla bu da normal. Ama fiyatlara bu ne kadar yansıyor? Fiyatlar hemen hemen yani benzersek yani yıllarına göre fiyatlar değişir. Şu anda benzer fiyatları var. Yani 3008'in boşuyla bunun bu donanımı hemen hemen aynı. Donanımları da hemen hemen aynı. Yani 3008'in boş dememe bakmayın. O zaten boşu bile fena değil o arabanın. Hemen hemen aynı. Bir değerlendirirken ikisine de binmek lazım. Hani sizin için ne önemli ona bir bakmanız gerekiyor. Yani o arabadan inip buna bindiğim zaman yine arada bir yıl farkı, çağ farkı, segment farkı açıkçası hissediyorsunuz. Ama dediğim gibi bunun motor şanzıman konusunda bir problem yok kesinlikle. Yani o konuda hiçbir olumsuz eleştirim benim yok yani açıkçası ben memnun kaldım bu arabanın gidişinden. Bakın basıyorsunuz. Direkt böyle gaz tepkimeleri de daha iyi. CVT şanzıman olduğu için büyük ihtimalle hem beygiri biraz daha fazla hem de CVT şanzıman olmasından ötürü gaz tepkimeleri de bence daha iyi. Tabii bu arabanın bir de yandan gelen araba bakmıyor, direkt üzerime doğru geliyordu. O yüzden ani bir refleks yapmak durumunda kaldım. Bu arabanın tabii direksiyonunu beğendim. Direksiyonu güzel. Yani böyle tasarım olarak da 3 kollu güzel bir direksiyonu var. Demin de göstermiştim zaten. Bununla beraber 3008'in direksiyonu daha da güzel. Çünkü küçük. Yani o böyle bir çarpışan araba hissiyatı veriyor. Şey böyle güzel. Hassasiyetleri çok benzer direksiyonlarının. İkisinin de süper hassas değil ama kötü de değil. Yani ben neticede bu arabayı pistte kullanmıyorum. Ya efendim yerdeki en ufak taşı bile bana hissettirsin gibi bir derdim yok. 3008'de de yoktu. Bunda da yok. İkisinde de gayet güzel. Ama 3008'inki yine daha iyi bence. Neden diyecek olursanız. Çünkü 3008 yavaşladığınız zaman direksiyonu aşırı yumuşak oluyor ve yani şehir içi manevralarda gerçekten size sürat kazandırıyor. Direksiyonu çok hızlı değiştirip arabaya çok hızlı yön verebiliyorsunuz. Dönüş çapları çok benzer gibi hissettim. Yani aynı yerlerden bununla dönebilir ama bunun direksiyonu daha ağır. Yani şeyde kaldığınız zaman şehir içi, full şehir içi modu diye düşünün. Onda kaldığınız zaman bunun direksiyonu daha ağır. Yani genel olarak 3008'in kullanımı buna göre daha rahat. Park asistanı mesela 3008'de geri geri park asistanı var. Kılavuz çizgileri var. Kılavuz çizgileri sizin direksiyonunuzu çevirdiğiniz yöne doğru dönüyor. Yine boş paket olduğu için yani boş paket olmasına rağmen kuş bakışı arabanın etrafını 360 derece gösterebiliyor. Bunda 360 derece görünüm yok. Üst paketlerinde var. Ve geri görüş kamerası enteresan bir şekilde çözünürlüğü çok yüksek bunun. Daha iyi yani bunun çözünürlük olarak ama bunda sabit iki tane çizgi çıkıyor. Onda direksiyonu çevirince böyle sağa sola döndüğü için o da çok daha kullanışlı ve doğru gösteriyor. Yani o çizgiler. Bunda riske girmemişler büyük ihtimalle. Zaten bunun multimedya sistemi şu ekran başka bir firmadan alınıp buraya takmış gibi.
Ondan hiç memnun kalmadım. Multimedya sisteminin kullanışı bence çok hoş değil. Kullanıcı deneyimi iyi değil. Biraz uğraşmanız gerekiyor. Mesela Bluetooth'ta telefonu bağlamaya uğraştım. Yani niye uğraşıyorum ben bunun için? Çok basit bir şey olması lazım bunun. Bluetooth'ta basıp ekle demen lazım. Diyeceksiniz ki niye uğraştın kardeşim, bende de Qashqai var, hemen ekledim. Evet, yani o kadar da değil. Bluetooth'a basınca, bilmem ayarlara basınca yeni cihaz ekle geliyor ama bu arabanın hani kiralık araç olduğu için birileri doldurmuş, 5 tane herhalde Bluetooth cihaz tanımlayabiliyorsun. 5 de dolu. Ben bilmiyorum ki onu 5 tane tanımlayabileceksin. Yeni ekle düğmesi pasif gözükmüyor. Ve bayağı silinik. Ekrana da mesela arkadan bir güneş çarpınca falan böyle yaklaşıp bakamıyorsun. Sonra gördüm, baktım ki yeni ekle düğmesi pasif. Lan bu niye pasif bu sefer? Basıyorum basıyorum olmuyor. Ay efendim, sonra baktım ki işte fazla cihaz var herhalde. Birini sileyim dedim filan. Sildim. Bir tane ekleyebildim. Yani artı mesela Bluetooth başta da bahsettim. Müziğe geçmek için ekran üzerine bir ayar bulamadım. Belki de vardır ama bulamadım neticede. User experience, yani kullanıcı deneyimi konusunda zayıf. Buradan OK'ye basınca baktım Bluetooth ses kaynağı değiştirdi. Hadi tamam yani, ondan sonra geçtik ona. Bir de sonradan fark ettim, belirtmeyi unuttuğum önemli bir konu var bence. Bu Qashqai'nin start stop'u çok gürültülü çalışıyor. Durması ve birazcık da geç devreye giriyor. Yani böyle standart start stop'tan beklediğiniz bu aslında. Her zaman böyle çok böyle güzel çalışmaz start stop'lar. Ama tabii Peugeot 3008'de böyle değildi bu. Peugeot 3008'de hemen çalışıyor. Yani start stop'u kapatma gereksinimi duymuyorsunuz veya onun size bir engeli olmuyor. Mesela bu duruyor, direksiyonu çevirmeye kalkıyorsunuz, direksiyon da dönmüyor. Yani büyük ihtimalle bunda elektrik destekli bir direksiyon olmadığı için, hidrolik olduğu için arabanın çalışmasını gerektiriyor. Mesela direksiyonu bile zorladığınızda start stop'ta arabanın motoru çalışıyor. Ama Peugeot 3008'de öyle değil. Direksiyon da çalışır gayet güzel. Çünkü elektronik destekli bir direksiyon olduğu için ve start stop'ta o kadar gürültülü ve titreşimli çalışmaz. Ve kapatma gereksinimi hissetmeden start stop sürekli açık bir şekilde 3008'de kullanıyorum açıkçası. Ama bu arabada start stop'u kapatabilirdim daha uzun süre kullansam. Kapatmadım ama yani kullanışsız, hoş değil. Ondan sonra ve genel hız olarak vesaire de bir tık yavaş. Yani dışarıdan böyle Android olmayan, Android Auto da yok, Apple CarPlay de yok, ikisi de yok. Bu benim için yani araba tercih etmeme bile sebebiyet verecek bir fonksiyon. Ben şu an kendi arabamda 3008'de ya da kiralık gerçi de uzun süredir kullandığım için kendi arabam diyorum artık ona. Kabloyla takıyorsunuz, direkt Android Auto devreye giriyor veya işte CarPlay devreye, ikisini de kullanma şansı oldu. Ve hani navigasyon konusunda telefonun şarj kabloyla takıyorsunuz zaten. Hem şarj ediyor hem her şeyi gösteriyor. Müzik oradan kontrol ediyorsunuz. Sesli asistan daha düzgün çalışıyor. Bunda Bluetooth'tan yine çalışıyor ama birazcık daha kötü çalışıyor. Onda arabanın ses sistemini kullandığı için çok daha güzel anlıyor sizi. Çok verimli oluyor. Araba tercih etmemde bile bir sebebiyet. Yani mesela iki tane aynı araba, aynı segment. Fiyatları diyorum biri 5000 lira pahalı, 5000 lira pahalı olanı sırf Android Auto veya Apple CarPlay var diye tercih edilebilir bence. Çok güzel bir fonksiyon. Herkesin de olmayanların da bir şekilde denk gelirse kullanmasını, denemesini tavsiye ederim.
Sürüş pozisyonu vesaire bu arabada yüksektesin bir tık daha. Yani bakın aşağıya almaya çalıştım, yine refleksi alamıyorsunuz. 3008'de birazcık daha aşağı alabiliyorsunuz kendinizi. Ve yine sürüş deneyimi ve pozisyonu konusunda 3008 bundan bence daha iyi. Bu çok daha standart bir araba gibi duruyor. Ama hani iyi mi iyi. Şu an kollarım vesaire güzel oturuyor. Fakat 3008'inki bana göre bundaki bu daha standart bir araba gibi benim için. O birazcık daha sanki bir çağ, yani bir nesil daha yeni bir araba gibi hissettiriyor her alanda. Fakat bu da güzel yani, bir itirazımız yok. Bakın böyle bir ses veriyor şerit takip sistemi de bu dı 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 seslerini veriyor. Mesela bunda otomatik kararan dikiz aynası yok. Kendiniz elinizde böyle yapıp kapatmanız gerekiyor. 3008'de o direkt kendiliğinden geliyor. Arabanın ses sistemine gelecek olursak ondan da bahsetmek istiyorum. Çünkü müzik dinlerim arabada, severim. Bundaki müzik sistemi şöyle kategorize edeceğim müzik sistemlerini ben. Dörde böleceğim. Bir, en dandik müzik sistemleri. Yani en giriş seviye arabanın en boş donanımda gelen. Mesela atalım Dacia'nın giriş seviyesi Sandero'sunda gelen, Clio'nun en boşunda gelen, yeni Clio'da gerçekten biraz daha iyi olabilir tabii bunlar, bilmiyorum ama standarttan bahsediyorum. Yani siz anladınız benim ne demek istediğimi. Bir o var. En boşunda gelen. Bir de bunların lastik basınç uyarısı verdi bu arada, bakıyorum. Hani 30 PSI aslında hani öyle çok basınçlık bir şey de yok ama yine de bir gidip hava bastırmak gerekiyor herhalde. Bundaki müzik, bir de ikinci müzik seviyesi de boş olan, boş alanın değil bir üstü, birazcık daha SUV'larda, bu tarz arabalarda vesaire olan 6 hoparlörlü, işte 2 tweeter, 4 hoparlör olan sistemler. Herhangi bir markalı olmayan sistemler. Bundaki ondan ama onun böyle en iyi seviyesi değil. Onların da çünkü kendi aralarında hepsi aynı değil yani. 6 hoparlörlü araba sistemlerin hepsi mesela VAG grubundaki 6 hoparlörlü sistem bayağı iyi ses veriyor. Dolgun ses veriyor. Bu onunla kıyaslayınca daha kötü bir ses. 3008 VAG grubunun ses sistemine yakın bir ses veriyor. Yani 3008'in ses sistemi, 6 hoparlörlü ses sistemi bundan daha iyi. Ama bununki de işte o 6 hoparlörlerin giriş daha iyi olmasını beklerdim yani bunun ses sisteminin ben açıkçası. Bu ikinci, üçüncü seviyede de bu markalılar var. Mesela atıyorum 3008'in dolu paketlerinde Bose gibi vesaire. Onunki başka bir şeydi galiba ama böyle markalar var. Bir de bu markalı olup da en üst seviye işte Mercedes'lerde vesaire kullanılan, işte dönerek çıkan tweeter'ları falan olan sistemler var. 4 seviye ben böyle arıyorum. Bu ikinci seviyesinde. İkinci seviyesinin ama girişine yakın. 3008 de ikinci seviye ama ikinci seviyenin üstüne yakın. Yani az daha zorlasa o markalılar kadar ses verecek gibi 3008'in ama değil öyle tabii. Yani o hissediyorsunuz.
Birazcık daha dolgun ses vermesini istiyorsunuz yani onun da. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Yani çok iş arasında vesaire yolda işe giderken gelip gelirken elimdeki araçları, yani elime geçen farklı araçlar varsa onları kaydediyorum, sizin için çekiyorum. Çünkü bir önceki mesela 3008 incelemem bayağı izlendi. 50 binlerin 60 binlere yaklaştı neredeyse, belki de geçmiştir şimdi. İzlendi. Ve araç incelememi çekmemi isteyen çok fazla arkadaş oldu. O yüzden ben de bu araba 3-4 günlük elime geçti. Sizler için görüşlerimi aktarmak, son kullanıcı deneyimlerimi aktarmak istedim. Eğer bu tarz araba incelemeleri gelmesini isterseniz lütfen bu videoyu beğenmeyi, sosyal medya kanallarınızda paylaşmayı ve kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.